Çerkeş Vuslat Haber. on yedi yıldır sizin için sizinle. Bölgenin en cesur sesi.
Gece saat sıfır sıfır sularında, Bayramören ilçesi Üç
Kim haber
Aklımızı aldı, bizim de aklımızı aldı.
Gazi köyünde, Osman Göksel'e ait bir evde başlayan yangın, kısa sürede tüm evi sararak köye yayıldı. Yangının çıkış nedeni henüz belirlenememiştir. Ancak, olayın ardından köyde büyük bir yıkım yaşandı. Yangın, Osman Göksel'in evinden başlayarak, çevredeki diğer evlere sıçradı. Yangın sırasında Mustafa Baştarla, Süleyman Koca ve Ali Koca kardeşlere ait evler de alevler içinde kaldı. Yangının etkisiyle, atıl vaziyette bulunan dört evde zarar gördü. Mehmet Gökkaya'ya ait ev, Mehmet Yeniören'e ait ev, Yaşar Göksel'e ait ev, Mustafa Göksel'e ait ev. Bu evler, yangının etkisiyle tamamen yanarak kullanılmaz hale geldi. Yangına, Bayramören, Atkaracalar, Saçak ve Kurşunlu itfaiye ekipleri müdahale etti.
Necla'ların eve yakın işte bura. Bayağı yanıyor kız. Sevda.
Ekiplerin özverili çalışmaları sonucunda yangın, sabaha karşı kontrol altına alındı.
Bayağı yanıyor.
Yangın sırasında can kaybı yaşanmaması, köy sakinleri açısından sevindirici bir durum oldu. Ancak, iki evin eşyalarıyla birlikte yanması ve üç atıl evin de zarar görmesi, köyde büyük bir üzüntü yarattı.
Yok bu tarafta şu aşağıda.